Burhan Bey merhaba.
Merhaba.
E, Fikirtepe Haber olarak hoş bulduk, sağ olun, teşekkür ederiz. Bizi misafir ettiniz, röportaj kabul ettiniz. E, önce kısaca bir kendinizi tanıtır mısınız?
Adım Burhan Dağıstan.
Evet.
Ee, Cengiz Sokak'ta, e, Fikirtepe'de Cengiz Sokak'ta yerim var. iki bin iki yüz yedi, iki bin iki yüz sekiz, iki bin iki yüz dokuz, iki bin iki yüz yirmi numaralı adaların temsilcisiyim.
Temsilcisiniz, evet.
İmza atmayan bir grubun temsilcisiyim.
Ha, imza atmayan derken buraya girmiş olan bir firma var diyorsunuz.
Evet, evet.
E, bu hangi firmayla anlaşma yapıldı burada?
Ee, şu anda Hektaş grubunun mist e, kentsel dönüşüm e, bölümüne kendini ayırmış mist İnşaat'la sözleşme yapıldı. İmzalar atıldı.
Dört emsal üzerinde anlaşma yaptınız bu firmayla.
Dört emsal üzerinden yapıldı. Evet.
Peki buraya e, mislin harici girmiş olan bir firma var mı?
E tabii ki adamızda daha önce e, bir firma e, girdi, imzaları attırdı. Fakat adanın genelinde komşularımızın yaklaşık üç senedir bu firmayla bir çalışması oldu.
Hı hı.
Fakat genel olarak insanlar ikna olmadılar bir türlü. Yani bu e, güven problemi yaşadılar. Bu güven problemi bugüne kadar geldi. Netice olarak insanlar e, bireysel olarak anlaşma yapmak istemiyorlar. Toplu olarak anlaşma yapmak istiyorlar. Bir grup halinde bu işi yapacaksak yapalım diyorlar. Yoksa bireysel olarak gidip anlaşma yapmayalım diyorlar. E, neticesi bugüne gelindi. Bugüne gelince de e, mist firmasıyla biz grup olarak, yani burada ortak hareket etme kararı almış insanlar olarak hep beraber imzaları attık.
Ha, şimdi sizin adınıza girmiş olan diğer firmanın ismi nedir?
Anka firması.
Anka girdi buraya.
Hı hı.
Şu an Anka yüzde kaç imza aldı orada?
Ee, Anka'nın e, almış olduğu imzalar e, kendisi daha iyi biliyor. Biz de yapmış olduğumuz araştırmalarda yüzde otuz altının üzerinde değil.
yüzde otuz altısını aldı.
Evet.
Ee, peki sözleşmelere ilerlemeyişi sebebi ya da sizin bu farklı bir arayışa girmenizin sebebi nedir?
Ee, Yasin Bey, siz biliyorsunuz burada daha çok yoğun çalıştığınız için firmaların e, sözleşme maddeleri, firmaların e, güven problemi, teminat problemleri burada çok büyük e, sıkıntı oluşturuyordu. Başından itibaren bunu herkes biliyor.
Yani sözleşme üzerinde bazı değişiklikler istiyorsunuz. Öyle bunlardan kaynaklanıyor.
Artı e, samimiyetler, konuşulan sözler üzerinde insanlara e, yapılan hakaretler ve insanların e, bazı konularda söz verip ertesi gün o insanlar hakkında aday içerisinde haklarında dedikodu çıkarma, bunlar insanların e, güvenini sarstı.
Genelde biz de mesela müşahede ediyoruz. Tabii olayın dışındayız da mesela Şadet Bey mesela firma yönetim kurulu başkanı.
Evet.
Genelde çalışması daha samimi, gayretkeş gözüküyor. Bir de Fikirtepe'nin önünde koşturan bir firma.
Hı hı. Tabii ki. Ben onu
Bu size mesela yeterli gelmiyor mu bu noktada? Hani iş yapacağına kani olamadınız mı bu noktada?
e, şöyle yapalım. Şadet Bey'i tebrik ediyorum bugüne kadar yapmış olduğu çalışmalardan dolayı. Buraya girmiş, e, buranın mücadelesini vermiş.
Hı hı.
Hatta buradaki vermiş olduğu mücadeleden dolayı manevi olarak çok e, mutsuzluğa uğramış.
e, firmalardan birisi, kişilerden birisi. Yani yapmış olduğu çalışmaları tebrik etmek lazım.
Ama bu gelinen süreç onların kendisinden kaynaklanan bir şey değil. Mesela devletten kaynaklanan.
Kaynaklanan bir şey. Biz zaten o bölüme bakmıyoruz. Yani işin o tarafına bakmıyoruz. Biz genel olarak sözleşme şartlarında aramış olduğumuz şeyler genel olarak, şimdi ben yerim tek başıma ait olmuş olsa tek başıma imzamı atıp çıkayım.
Mesela maddesel olarak beklediğiniz neydi? Mesela sözleşme düzelmesini istediğiniz neydi?
Maddesi olarak beklemiyoruz. Parası olarak bir şey beklemiyoruz biz.
Yok, madde derken parasal o manada demedim.
Ha, anladım.
Sözleşme maddeleri olarak kastettim ben.
En başında paylaşımlar. Paylaşımlarının e, kesinlikle şerefiye değerlerinin yapılmadan e, olması buradaki insanların mağduriyetlerine sebebiyet verecekti. Gelecekte buranın paylaşımı eğer herkesin hakkıyla almasını istiyorsak mutlaka tarafsız bir kurumun burayı paylaştırması gerekiyor. Şerefiye değerlerine göre.
Peki daha önceden bu firma buraya girerken mesela yüzde otuz altı mı dediniz siz? yüzde otuz altı, yüzde kırk mesela imza attığını düşünün.
Şu anda öyle gözüküyor, evet. Evet.
Toplu bir karar verilip de bu yola girilmedi mi?
Ee, şöyle yapalım. Bizim adamızla ilgili daha önce birçok çalışmalar yapıldı. Bazı arkadaşlarımız vardı temsilci olarak. O arkadaşlarımız netice olarak burada birçok firmalarla görüştü. Fakat başarıya ulaşılamadı. Sonra temsil heyetinin içerisinde bizler dahil olduk. İki tane firma vardı buraya ciddi olarak talip olan. Birisi D A P'tı.
Evet.
Birisi de Anka'ydı. Adadaki insanları temsil heyetiyle beraber hiçbiriyle bireysel görüşmeler yapmadım. Toplu görüşmeler yaptım. Hem Şehadet Bey'le hem de e, Ziya Yılmaz'la e, görüşmeler yaptık. Her iki tarafta yapmış olduğumuz görüşmelerde aynen şunu söyledik. Biz bunu onaya sunacağız. Oylama yapacağız. Hangi taraf bu konuda ağırlıklı çıkarsa oylamada o tarafla ilgili çalışmalarımızı yapacağız.
Hı hı.
Olmazsa öbür tarafa döneceğiz dedik. Sözleşme üzerinde çalışmaları yapıp öbür tarafa döneceğiz dedik. Sonuçta oylama yaptık. Oylamada yüzde kırk dokuz yok şöyle diyelim. yetmiş sekiz tane parselimiz vardı. kırk dokuz parsel D A P'la çalışalım dedi. yetmiş sekiz parselin içerisinde sekiz parsel o gün oylamada yoktu. Bulunamadı değişik sebeplerden dolayı. Ne oldu? yetmiş kişinin kırk dokuzu, kırk dört parsel dedi ki biz D A P'la çalışalım dediler. Ee, diğer arkadaşlar da Ankara'ya çalışalım dediler. Böyle bir durumda baktığınız zaman çoğunluk neredeyse
Abi, oraya Ankara'ya başladınız böyle sözleşmeye.
hayır D A P'la çalışalım dedi.
D A P'la, evet.
Yani sonuç itibariyle bir D A P'la sözleşme çalışmalarına başladık.
Çıkan oylama neticesi.
Çıkan oylama neticesinde fakat o esnada biz o çalışmalarımızı yaparken e, sağ olsun e, bazı arkadaşlarımız e, bireysel olarak gidip görüşmeler yapıp Ankara'ya imza attı. Bu da ne olmuş oldu? Toplu çalışmayı engellemiş oldu.
Peki şu anda gelinen süreçte mesela diyelim ki Ankara ciddi pozisyonda daha bir irdeleyip de işi, mesela çünkü ben gördüğüm kadarıyla yanlış anlamıyorsam bir proje çıkmış bir proje var.
Tabii ki evet.
Buranın üzerine şu an çalışılmış, e, emek sarf edilmiş, belli bir birikim var, emek var, artı Fikirtepe'nin Ben de Fikirtepe'liyim.
Hı hı. Tabii ki.
Hani şey ben firma tarafından değil de bir sıkıntısını beraber yaşamış bir firma.
Evet. Hı hı, tabii ben o konuda evet.
Çünkü ondan kaynaklanan da bazı gecikmeler var. Çünkü temel atmasından tutun şeyine kadar öncülük göstermiş ve artı e, Fikirtepe'deki bazı hakların korunmasında da bu firma sayesinde çok büyük pay var. Yani bu noktadan mesela değerlendirme olasılığınız oldu mu?
Tabii bu sizin muhakkak bu sizin değerlendirmenize katılıyorum ama bunu sadece o tarafa bakarak bir yere, bir kişiye yeri bağışlamıyoruz sonuçta, değil mi?
Yani sözleşmenin detayını ben bilmiyorum. Yani ben genelde şey olarak bakıyorum tabii.
Yani sonuçta yapılanları takdir ettim. Sözlerime başlarken dedim ki yapılan çalışmaları takdir ettim.
Hı hı. Evet.
Yani bugüne kadar yapılan çalışmalar hakikaten buranın geleceğiyle alakalı. Şehadet Bey'in kendi elinde olsaydı üç sene önce burayı yapar çıkar giderdi. Doğru mu?
Yani.
Sonuçta belediyeden kaynaklı, bakanlıktan kaynaklı ve buradaki insanların birlik beraberliğinin sağlanmasından kaynaklı sıkıntılar bugüne getirdi burayı.
Hı hı.
Ha, bu aşamada Şehadet Bey maddi olarak çok zarara uğramış olabilir. Ama bakın siz de biliyorsunuz ki bir firmaya güvendiğiniz zaman o güveni e, ciddi anlamda bir sözleşmeyle sağlam al- almanız gerekiyor. Doğru mu?
Peki bu sözleşmenin ilerlemeyişi firmadan mı kaynaklandı diyorsunuz? Yani sözleşme yapmadım mı demek istiyorsunuz?
Ya sözleşme yapmadı değil. Sözleşme maddelerinde suistimaller var.
Ha, düzelterek devam edemedim.
Geleceğe yönelik insanları mağdur olmaması için bazı maddeleri çok ciddi üzerinde durduk biz.
Orada sözleşme içerisinde kafamıza takılan bazı noktalar onların düzeltilmesini istiyoruz.
Evet, soru işaretleri çok fazlaydı.
Soru işareti var diyorsun. Bu konuda aydınlanamadım.
Mesela şöyle söyleyeyim, yani tabii ki bir firma gelip bir adada herkesle farklı farklı sözleşme imzalayabilir, doğru mu?
Evet.
Ama bunun bir bütün halinde yapılması herkesin menfaati için değil midir?
E, tabii hep beraber siz bu şekilde istiyorsanız onu anlaşabilirsiniz. Tabii sonuçta
Ama şimdi burası bir bütün olarak düşünüyoruz. Bütün olarak alıp yapmayı düşünüyoruz. Fakat buradan bakıyoruz on kişiyle farklı, on kişiyle farklı, on kişiye farklı menfaatler sunarak sözleşme yapıyoruz. Bu doğru bir şey mi?
şu anda imza atmayan kaç kişi var aranızda?
Kaç kişi demeyelim, şöyle yapalım. Bizim e, adanın on üç bin dört yüz metre e, şey var. Metrekaresi var, tamam.
Hı hı.
Burada atmayanlar yüzde otuz altıyı çıkardığınız zaman ne çık kalıyor geriye? yüzde altmış dört kalıyor, doğru mu?
Evet.
yüzde altmış dördün burada e, biz, yani burada rakamları söylemeyeceğim fazla, fazla rakamlara girmeyeceğim. Ciddi bir oranda imza aşamasını geçtik. Bakın Perşembe günü ve Cuma günü. Burayı bilmiyorum gelip gördünüz mü veya dışarıdan takip ettiniz mi? Sabah sekizde başladı. Gece on ikiye kadar burada insanlar çalıştı ve imzalarını attı, bitti.
Evet.
Hem Perşembe günü hem Cuma günü.
Ha, imzaya başlandı şu anda.
Başladık ve zaten son aşamasına geldik. Bu hafta itibariyle imzalarımız bitiyor zaten bizim.
Peki şu anda e, hayırlı olsun diyelim. Şöyle bir şey var.
İnşallah.
Mesela diyelim ki Mis, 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 Mist diye mi geçiyordu firmanın ismi?
Evet. Evet. Biz.
Mist firmasıyla imza aşamasına geldiniz ama girmiş bir firma var burada. yüzde otuz altı ya da yüzde kırk civarında bir imza olayı olmuş.
Evet.
E, peki burada e, sizin sözleşmeye koyduğunuz bir madde var. dört emsal.
Hı hı.
Şimdi diğer firma burada yakaladığı e, oranla belki sizin bu dört emsali yakalama olasılığınız çok zayıf.
Diğer firma yakaladı mı onu?
Ya mesela kaç metre şunun o şu an onun otuz altı otuz altı metre.
Yani diğer firma dört emsali yakaladı mı?
Ha, dört emsali yakalamadı. Onun, onda da böyle bir şart mı var? Ya da ikilisinin zıtlaşması durumunda nasıl bir şey olacak?
Şimdi burada, burada ortak menfaatlerden bahsediyoruz.
Evet.
Bireysel menfaate dönüyor iş. Yani şimdi orası dört emsal yakalamamışken insanlara ne diyecek? Hayır ben üç emsalle yapıyorum artık.
Yok şu manada soruyorum. Ben soruyu tam soramadım.
Evet.
Şu anda yeni giren firma, buraya girmiş olan bir firma var. Tabii girmesi giremez manasına değil.
Evet.
Girebilir. Bir kişi bile kalsa farklı bir firmayla anlaşabilir.
Hı hı.
Mülkiyet hakkı noktasında buna kimse bir şey diyemez.
Tabii.
Şimdi anlaşma yapıyorsunuz burada da.
Evet.
Koyduğunuz bir şart mesela dört emsal o şart koyuyorsunuz.
Tabii ki. Şartı koyuyorsunuz derken bakın e, sözleşmenin içeriğinde farklı maddelerimiz de var.
Şimdi bu bunu bunu
Biz burayı şu sebeple dört koyuyoruz. Neden biliyor musunuz?
hı hı.
Biz burayı bölmeyelim. İnsanların tamamı aynı
Ya bu yakalanmazsa
yakalanmazsa biz onu e, sözleşmenin diğer maddeleriyle ilgili uygulamalarımız var.
ha burada gerek karşılıklı görüşlü bir şekilde inebiliriz diyorsunuz. Öyle bir şey anladım.
Tabii yani biz burayı biz burayı keskin kılıçlarla kesip bir taraf mağdur olsun bir taraf memnun olsun diye iş, iş.
Adanızın toplam metrajı ne kadardır?
on üç bin dört yüz.
on üç bin dört yüz.
Küsuratları katmıyorum yani yuvarlak.
Anladım. E zaten dört bin metrenin üzerine çıktığında üç buçuk emsale hemen hemen bütün firmalar girebiliyor.
Ama e, bir şey e, e, herhalde plan notlarını benden daha iyi biliyorsunuz.
Evet, buyurun.
Ya dört bin metreye çıkabilmek için hepsinin aynı yerde olması lazım. Doğru mu?
Yok.
Nasıl olması lazım?
Şu an bakanlığın yaptığı uygulamada mesela altı yüz metrekare de olsa, ada içerisinde herhangi bir alanda on metre de olsa, bir metre de olsa, yüz iki yüz metre de olsa bakanlık bunların hepsini altı yüz metre emsal değeri neye denk geliyorsa ona göre topluyor bir arada.
Siz bana. Tabii inşaat yapabiliyor. altı yüz metreye kadar bir nokta seksenle emsal verip yaptırıyor.
Onlara o hakkı veriyor.
Tamam.
Onlar kendi arasında anlaşmışlar.
Topluyor, topluyor bir yerde.
Top, topluyor evet tabii.
Evet.
E, plan notlarında bu şekilde. Ya uygulama bu şekilde.
Tamam, şimdi e, diğer konuya gelelim. dört emsali nasıl yakılıyor veya üç altmışı nasıl yakalıyor? Şimdi burada insanlar oturuyor.
Ben emsal değerine girmiyorum. Ben üç de olabilir. Yani tam metrajı.
Yok, şimdi burada insanlar oturuyor. Burası yıkılmadı.
Hı hı.
Değil mi?
Tabii bu şudur. Eğer ki ben şimdi normalde röportajı siz yapıyoruz. Ben de ters dönmüş oldu.
Tabii.
Şöyle bir şey var. Ada içerisinde diyelim ki bir firma anlaştı ve o ada içerisinde anlaştığı kişiler de derse ki firmaya tamam biz onu devam edemiyoruz, bu metrajda da bu emsalde kabul ediyoruz derse firma burada kendi projesini hazırlayarak bakanlığa istekte bulunuyor.
Tamam. Evet.
Bu şunu şöyle düşünün. yüzde doksanını almış olan bir firmanın geri kalan altı yüz metre nasıl başvurabiliyorsa aynı şekilde tersinden yola giderek emsal değeri kaça denk gelirse artık onun metrajına göre değişir.
Tamam. Tamam. Hı hı. Evet.
Burada bakanlık alınan projeyle onaylayıp tasdikledikten sonra donatı alanı olarak ya da bakanlığa terk edilen alanın içerisinde ya da adanın bütünlüğüne ne gerektiriyorsa ona göre yeni bir tasarım çalışması, adaların on sekizlik plan uygulaması yapılıyor burada.
Evet.
Yapılacak daha doğrusu ileri dönük.
İleriye dönük olarak.
Bu bir alternatif tabii, büyük ihtimalle olan bir alternatif. Çünkü özellikle bu Anayasa Mahkemesi'nin
Hı hı. Uygulamalarda değişikliklere sebebiyet verebilir mi?
Anayasa Mahkemesi'nin son aldığı kararlardan sonra ağırlık kazanan bir özellik tabii bu. Çünkü bazı maddeler iptal oldu burada.
Evet.
İlerleyen süreçte ne olacağını bilemiyoruz. Çünkü dört yıldır her şey değişiyor. Ne oluyor ne olmuyor.
Çok, çok değişkenlikler var.
Çok umutlar vaat etme, farz etmemize, beklentimize rağmen hiçbir şey göremediğimiz durumdayız. Yani dört yıl geçmesine rağmen dönüp dönüp aynı yerdeyiz.
Tabii kesinlikle.
E tabii böyle bir farklılık var. Yani siz sonuçta böyle bir imza aşamasına girince böyle bir şeyi de göze aldınız. Karşı taraf da tabii bunu göze alabilir. O noktada ben sorumu sormuştum yani sonuçta.
Tabii ki yani olabilir. Olabilir ama ben oradaki uygulamalarda gelecekte çok büyük sıkıntılar yaşanacağını şu anda kestirebiliyorum. Ama bizim amacımız bu adanın ayrılması, dağılması, ikiye bölünmesi veya üçe bölünmesi gibi bir düşüncemiz yok.
Peki siz anlaşırken diğer firmayla şöyle bir şartta koyabilir misiniz? Düşündünüz mü? Mesela tamam biz sizinle anlaşıyoruz. Biz imza atmayan olarak bu firmanın sözleşmesi bizim işimize gelmedi ama biz seninle anlaşsak bile diğer firmayla geri geldi mi ortaklık kur anlaşabiliyorsan.
Onları ben sözleşme maddelerinin içerisinde biz yerleştirdiğimiz maddeler var. Onları çok açıklamayacağım.
Hı hı.
Onlar e, açıklamam gerekmiyor.
Anladım.
Çünkü özel konular. Ama şöyle bir konu var. Bunu herkes iyi bilsin. Buradaki insanlar bunu biliyor. Şu güne kadar burada yapmış olduğum toplantılarda bir ortak irade vardı. Ortak iradenin getirmiş olduğu bir bilince saygısızlık etmemek gerekiyor.
Hı hı.
Bireyselleştirmemek gerekiyor. İnsanları ortak menfaatte toplamak gerekiyor. Bunu delecek, bunu yıpratacak, insanları taciz edecek. Ne olursa olsun bu adayı ben alacağım, ben yapacağım.
Bireyselleştirmekten kastınız nedir? Onu anlamadım ben.
E şimdi burada bir ortak menfaat yok mu burada? on üç bin dört yüz metre toplanıp hepsi dört emsalde bu hangi firma olursa olsun bir inşaat yapacak, insanların haklarını verecek. Doğru mu?
Evet.
Bu projeler yapılırken devlet, belediye, bakanlık bilmiyor mu burada çok büyük sıkıntılar yaşanacağını? Biliyorlar.
Evet.
Buradaki insanlar asgari müşterek bunları toparlayıp bir noktada buluşsunlar, bu işi güzel bir projeye dönüştürsünler.
Ama devlet burada kademeli imar vardı.
Nasıl?
Kademeli imar vardı. Tek emsal vardı.
Verdi ama o kademeli imar verdikten sonra büyük sıkıntılar yaşanacağını herkes biliyordu.
Yani şu anki uygulama kademeli imarın devamı yönünde ama.
Devamı ama şimdi bak gene yapılan planda e, burayı altı yüz metreye insanlar yapsın diye istemiyor bakanlık veya belediye. İnsan, ben altı yüz metre yerim var, ben burada güzel projeler yapıldı.
Ya gönül tabii farklı istiyor olabilir.
Bu projelerin içerisinde yirmi yedi katlı bir bina var. Onun yanına ben on beş katlı, on katlı veya beş katlı bina diktirmeye çok sıcak bakmıyorlar şu an için.
Ya bu bir öngörüdür ama.
Ama genelde görüyoruz. Başka adalarda da bazı e, sıkıntılı olan yerler var. yüzde yüzü tamamlamış olan yerler var. Metrekareleri küçük, küçük oldukları için diğer adalarla birleşsin diye bir teşvik var.
Şey var Burhan Bey, mesela şunu, bu ticarettir. Yani bunu şu yönden bakmak lazım.
Evet.
Duygusal olmaktan ziyade biraz daha profesyonel baktığınız zaman. Şimdi e, yo yo şey açısından diyorum, hani bireyselliğe vurma noktasında dediniz ya.
Yok, duygusallık yok. Bizimki duygusallık yok. Ha?
Şimdi karşı tarafta imza veren insanlar irade gösterip de firmamızda tamam biz bu şekilde başlıyoruz derse O da onların kendi tercihidir sonuçta.
Hı
Yani siz nasıl kendi tercihinizi kullanıyorsunuz?
Tabii ki. Tabii ki muhakkak yani. Ben orada...
Mesela onlar da böyle düşünebilir. Derler ki ya biz burada başladık. Sonuçta bir firmaya bir imza attık. Hani siz de bu şu konuda bölüp de başka bir firmayı sokmayın.
Tabii.
Üstüne üstüne zorlayalım. Olabildiğince zorlayalım. Ha, zaman üç gün geçer, üç ay geçer, üç yılı geçer belki ama zorlayalım bunu.
Evet.
E, haklı olduğumuz nokta varsa bu noktada firmayı ikna edelim ya da o sözleşmeyi düzeltmeye çalışalım gibi de düşünüyor olabilirler.
Hı hı. Hı hı. Ya her şey olabilir. Sonuçta bakın.
Yani o empati kurduğumuz zaman öyle bir nokta da var yani.
Benim, benim söylemlerimde hiçbir e, art niyet yok. Bireysellik yok.
Hı hı.
Başında da söyledim. Şu anda da söylüyorum. Biz buranın tamamıyla beraber ortak hareket edelim. Bir güzel bir proje çıksın istiyoruz biz.
Hı hı.
Öbür tarafta çalışan arkadaşlarımıza da saygı duyuyoruz. Projeler yapmışlar. Yapmış oldukları projeleri lansmana da sunmuşlar. Hatta bizimle anlaşma yapmadıkları halde bizim yerimizi de almış gibi gösterdiler. Buna da saygı duyduk.
Evet.
Bunlar şimdi baktığınız zaman
Orada bir prensipte bir anlaşma mı vardı?
öyle bir şey yok. Öyle bir şey anlaşmadık.
<clears throat> Firmayla hiçbir görüşmeniz olmadı mı?
Böyle bir şey. Ya bunu yap, yani bu konuyu yani öyle bir hale geldi ki nasıl olsa biz burayı yani nasıl olsa biz burayı da aldık mantığıyla bakarak biz de işin içine dahil ettiler.
Ben çok özele girmek istemiyorum. Yani siz de girmeniz ha, biraz da öngörü yönünde anlaşılır hesabında.
E şimdi bakın ya ben şöyle bir şey söyleyeyim size Yasin kardeşim. Şimdi burada aşağı yukarı iki yüz elli tane hissedar var.
Evet.
iki yüz elli hissedarla bir toplantı yapıyorsunuz. Yaptığınız toplantıda bir irade çıkıyor. Diyorlar ki şu firmayla çalışalım diye bir irade çıkıyor.
Hı hı.
Siz o firmayla çalışılmasını engellemek için sabote ediyorsunuz, imza attırıyorsunuz. E peki bu nasıl bir şey? Yani burada tabii ki ben o insanlara
Ya şöyle bir şey söyleyeyim Burhan Bey şimdi. E, hani tarafsız insanların daha iyi anlaması için söylüyorum. Şimdi burada bir yanlış yapılmış. Hani genel olarak baktığınız zaman, sizin gözünüzle baktığınız zaman.
işte yanlış yanlış yapılanı biz düzeltelim dedik. O firmayla anlaşalım dedik.
Yok yok şey açısından diyorum. Mesela siz diyorsunuz mesela öyle bir yanlış yapıldı diyorsunuz zamanında.
Evet.
Şimdi mesela diğer insanlar şöyle düşünebilir. Ya bunlar da yanlış yapıyor diye düşünmezler mi acaba sizin adınıza? Hani farklı bir firma sokuyorsunuz.
Düşünebilir. Benim düşündüğüm doğru.
Ben şuna bakın, şuna ben şuna hemfikirim.
Evet.
Mesela adamın altı yüz metre yeri varsa anlaşmak zorunda değil.
Evet.
Kendisi yapabilir.
Tabii ki kesinlikle.
O konuda kimse baskı uygulayamaz.
E bitti.
Bu anayasal hakkıdır.
Ne güzel. Bak her iki taraf için de geçerli bu.
Bu budur. Hani sizin düşünce yapınıza göre ben değişik bir versiyonda tersten bir soru soruyorum. Hani diğer insanlar da bu konuda bu şekilde düşünebilir.
Ben ona bir şey demiyorum.
Hı hı.
Onlar işte bak aynı mantık, onlar bize göre düşünsünler. Biz de onlara göre düşünelim.
Anladım.
Şimdi onlar imza attı bir yere verdiler diye biz de o ona uymak zorunda değiliz.
Ya mecbur. Şu anda peki siz yüzde kaç imza oldu sizin şu anda?
Biz e, o oranı açıklamayayım ciddi. Ben e, bazı arkadaşlar bu oran konusunda çok e, asparagas haberler e, çıkarıyorlar. Ben oran konusunda bir şey söylemeyeceğim.
Anladım.
Ama ciddi ciddi olarak
Peki şey olarak e, emsal olarak yüzde kaçta anlaştınız oran olarak?
elli yediye kırk üç.
elli yedi kırk üç kira değeri nedir?
Evet. E, bin yüz lira e, kira.
bin yüz lira kira değeri.
Evet.
Peki imza anında belli bir ödeme var mı? Şartlar nedir peki burada?
Tabii onların hepsi e, sözleşmenin içerisinde yazılıyor. on bin lira bonus var.
Hı hı.
Efendim kiralar, e, tebligatlar gönderildiği zaman herkesin hesabına yatırılacak. Sözleşme şartlarında hepsi tek tek yazıyor.
İmza attığı zaman bonus mu veriliyor sadece?
Bonus veriliyor, evet.
E, taş, şeyi ne zaman? Tebligat dediniz, boşaltma tebligatı gittiği zaman mı kiraya yatacak?
Nasıl anlayamadım? Ha, taşınma yardımları var. O da bin beş yüz lira.
Şey, e, kira ödemesi nasıl yapılıyor? Boşaltma tebligatından sonra mı yapılıyor?
E şimdi e, tebligat gönderilecek. Tahliye tebligatı.
Boşaltma tahliye tebligatı, evet.
Evet, tahliye tebligatı hepsi noter aracılığıyla yapacak. Hiçbir evrak, hiçbir tebligat kişisel yapılmayacak. Bireysel yapılmayacak. Toplu olarak yapılacak. Hepsi noterden yapılacak.
Toplu derken nasıl olacak?
Yani burada insanlar mesela ama e, noterden girecek bunlar.
Bireysel olarak gidecek çünkü o sonuçta. Ada bazında tebligat yapılamaz. Tabii noter bazında gidecek ama herkese bir Ahmet Bey, Mehmet Bey.
Uygulamalarda biz bunları olmadığını da gördük daha önce.
Öyle mi oluyor?
Evet.
Anladım. Peki farklı bir şey var mı? Sözleşme şartları mesela cazip gelebilecek, şu da var, şu da böyle.
E tabii şimdi mesela şöyle bir, ben çok basit bir şey anlatayım.
Kamuoyunun bilgisinden bilgilenmesi için ben soruyorum bunu.
Şöyle söyleyeyim.
Çünkü farklı imza atmamış insanlar da olabilir.
Şöyle söyleyeyim. Sözleşmemizin en önemli unsurlarından birisi S P K mutlaka olacak burada.
Evet.
Ee, herkesin şerefiyesine göre
Ee,
değerlemeyi tarafsız bir firma yapacağı için e, herkes de hakkını bir firma yapacak onaylanmadı. İkinci firma yapacak onaylanmadı. En nihayetinde üçüncü firma.
sizin diğer firma ile aranızdaki fark bir şerefilendirme yapılmadığından dolayı mı?
Şerefiye yandırma yatılmadığından, işte S P K'ya çok sıcak bakılmadığından ve buna bağlı bazı maddeler.
Anladım. Ama normalde bir yüzde altmış bir oran var yanlış hatırlamıyorsam ben.
Evet.
Bir üç puanlık bir kaybınız var burada.
Yok. Neden yok? Daha önce e, ben bu konuyla alakalı
Bölüşümlerden dolayı biz onu kurtarıyoruz diyorsunuz.
e, bazı açıklamalar, kişisel açıklamalarda bu böyle olmadığını birkaç kere teyit edildi. Yani bu yüzde altmış gibi gözüken rakam yüzde altmış mı geliyor arkadaşlarımız iyi incelesinler.
Anladım. Bu sizin iddianız. Ee, şöyle.
İddia demiyorum, iddia demiyorum. İncelesinler. Ben kimseye ben şunu yapıyor, bunu yapıyor demedim.
Yok şey açısından. Şimdi
İddia başka bir şey. Ben diyorum ki yüzde altmış, yüzde elli yedi. Şimdi oranlara bakıyorsunuz. Verilen imar planlarına bakıyorsunuz. Çalışma programınıza bakıyorsunuz.
hı hı.
E bunlardan çıkarsanız yola neyin nereye geldiğini gayet iyi görürsünüz. İddia yok burada. Bu işi bakın ikimiz ortak oluyoruz.
Ha şu, şimdi şöyle bir şey. Hı hı.
İkimizin arasında bir paylaşım yapılması gerekiyor.
Tamam.
Bunu kimin yapması daha doğru olur? Tarafsız birinin yapması olur, değil mi? En mantıklısı bu.
Ha, yani kendi aranızda yapacağınız şeyde nasıl bir taraf olur? Mesela sizin ada sakinleri olarak mesela dediniz ki kendiniz bir S P K çağırdınız, kendinizi şereflendirdiniz, hakkınızı ortaya, ortaya çıkar.
Evet. Biz, biz çağırmayacağız. Kendimiz çağırmayacağız sonuçta.
Yok mesela siz çağırdınız, kendiniz de yaptınız bunu. Bu işi kendiniz de yapabilirsiniz ve değeri çıkarttınız. Yarın firma sizin e, eşit.
Biz kendimiz yapmayacağız. Sözleşmenin içerisinde böyle bir şey yok.
Yok yok şey açısından söylüyorum. Bölüşümde firma size buna rağmen farklı bir uygulama yapabilir mi? Ben şurayı alacağım, sen alamazsın.
Yapamaz. Sözleşme maddelerinde var onlar. Yapamaz yani.
Ya onu demek istiyorum yani. Normalde öbür firmada var mıydı bu?
Sizin şu anki imzaladığınıza göre.
Ya aslında şöyle bir şey, konuşmamızın seyri biraz şeye döndü. Ee, bakın e, ben öbür firmayı kötüleme, öbür firmanın yaptıklarını yerme gibi bir konuşma içerisinde olmak istemiyorum.
Hı hı. Evet.
Bakın sözümün başında dedim ki Şehadet Bey'i takdir ediyorum.
Hı hı.
Tebrik ediyorum bugüne kadar yaptıklarına. Ama bir burada bakın imza atmayan bir grup var. Bunların da ortak iradesi bu yönde hareket etmekte.
Anladım.
Bu yönde hareket eden insanlar da yani bireysel hareket etmedi. Dediler ki hep beraber hareket edelim. Hep beraber bir yere gideceksek de ha, Ankara'ya da vereceksek beraber verelim. Başka birine de vereceksek beraber verelim. Amaç bu. Yani burada kalkıp bazı şeyleri çok fazla zorlamanın bir anlamı yok. Yani biz bir yere verdik, buraya aldık diye, yanlış yapıldı diye veya doğru yapıldı diye aynı şeyin üzerinde yürümemizin bir mantığı yok. Ben ne diyorum?
Anladım.
Bakın üstüne bastıra bastıra söylüyorum. Buraya çok daha kıymetli, çok daha üst seviyede, çok daha klasman olarak, parası olarak belki daha iyi firmalar gelmiş olabilir. Ama onların burada gösterdikleri veya göstermedikleri yiğitliği Şehadet Bey gösterdi. Burada bir mücadele etti.
Evet.
Ama bu mücadelenin içerisinde biz onu takdir ettiğimiz gibi de doğruları da görerek hareket etmek mecburiyetimiz var. Burada bir ortak iradeden bahsediyor. Bu ortak iradede saygı duymak lazım bu insanlara. Bu insanlar bir karar aldıysa onları ya desteklemek lazım ya da kendi hallerine bırakmak lazım. Yani bu kadar çok üzerinde durup da illa biz buraya verdik, siz de buraya verin. Böyle bir mantık yok yani. Başında dürüstçe evet yani bu, bu yani olsaydı olsaydı o çalışmanın içerisinde olabilir.
Anlıyorum. Bizim irademiz bu noktada. Biz bu firmayla anlaşmak istiyoruz diyorsunuz. Sonuçta bu.
İki kişi yola çıkar. Anlaşma şartlarında uyuşmazlığa düşer. Anlaşamazlar.
Ya bu karı koca arasında da böyle evleniyor gibi ayrılma da olabilir.
Olabilir yani bunda bir şey, evleniyorlar, on sene beraber dolaşıyorlar. Tamam diyorlar, evlenmeye karar verdik. Bir ay sonra boşanıyorlar. Buna yani bir şey yok. Bunlar gayet normal. Ha bunu şunu yakıştırıyorlar ama. Bakın çok samimi olarak söylüyorum. Yok efendim o para istemiş de o para vermemiş de o avanta istemiş de bunu yakıştırıyorlar. Bakın ben Kadıköy'de kuyumculuk yapıyorum. Hayatımda rant nedir bilmedim. Avanta nedir bilmedim. Hakkımda söylenmedik şey kalmadı. Hepsini sineye çektim. İnternette hakkında bir sürü yazı yazdılar. üç milyon lira avanta aldılar dediler şeyden, Anka'dan.
Hı hı.
E Anka'dan üç milyonu alamayınca öbür firmaya gitti, öbür firmadan, firmadan aldı dediler. Ya bunları yuttum artık ben. Sokağa çıktığım zaman bakıyorum üç kişi yan yana geliyorlar. Acaba Burhan ne kadar avanta aldı bu işten diyorlar.
Ya o değişik firmalardan anlaşılma olmayınca ya da farklı noktada herkes için bazı mülazalar çıkabiliyor. Ya da ada içerisinde insanlar da çıkarabiliyor bunu.
Ya çıkarıyor.
Dedikodular olabiliyor.
Anlayışla karşıladım ve bugüne kadar da çok fazla sesimi çıkarmadım.
Bakın hakkında şimdi bugün bazı arkadaşlar şimdi bu lakırdıyı çıkarmışlar. Efendim ben Şehadet Temel'den yirmi beş bin euro aylık masraflar için bedel istemişim. Şehadet Temel bunu vermeyince onun için hemen bu firmaya dönmüşüm. Ya böyle bir şey sizin ne ise ben çünkü benim korkum yok.
Şimdi şey yapalım. Yok, o konuda korku manası değil.
Hayır, ben bu konuda siz onu yayınlarsınız yayınlamazsınız ona da bir şey demiyorum.
Bakın şöyle bir şey. Yok, korku manası değil. Şöyle bir şey. Ben bunu yayınlayacağım da. Kişili şeyi karşı karşıya olur mu her şeyi söyleriz. Ben de söylerim.
Şu anda ben diyorlar dedim. Şehadet Bey bunu diyor demedim ki.
Şimdi genel olarak şöyle toparlayalım. Ee, son olarak söylemek istediğiniz genel bir değerlendirme ama fikir açısından söyleyeyim, hem yetkililer açısından söyleyeyim.
Ben şöyle söyleyeyim. Ben
Ada bazında şunu anladık. Siz irade olarak bir firmayla karar kıldınız.
ya buradaki bireysel karar değil bu. Herkesin aldığı ortak karar. Bakın burada iki senedir, şu iki sene oldu mu buranın şeylere giderleri? Bizim ilk başta sağ olsun Ziya Bey D A P firması şurayı dizayn etti. Girdiğimiz zaman ilk daha tamam sizinle anlaşıyoruz dedik. Adam da samimiyetimize inarak geldi. Buraya masraf etti. Hatta yan tarafı da tuttu. Masraflarını da ödedi. Bu dekorasyonu yaptı. Devam edecekti. E olmadı, kısmet değilmiş. Ondan sonra biz devraldık. Buranın masraflarını ödüyoruz şu anda. Devam ediyoruz da.
Hı hı.
Yani burada inşallah diliyorum bu Fikirtepe'de verilmiş olan imar planı başarıya, neticeye çok kısa da ulaşır.
Evet.
Buraya giren hiçbir firma mağdur olmaz. Yapmış oldukları masraflar, emekler zayi olmaz. Sonuçta burası hem buradaki insanların çıkarlarını koruma adına bir çalışmaydı, hem de firmaların para kazanması adına bir çalışmaydı. Burada insanlar istedi ki hep beraber güzel işler yapalım. Herkes mutlu olsun. Ama yaşanan süreç maalesef ve maalesef yaşanan süreç bizi bugüne getirdi.
Olmuyorsa olmuyor.
Ya buna da engelleyemeyiz. Sonuçta biz bir kişiyiz yani. Kurumlardan veya başka yerlerden kaynaklı sıkıntıları bizim engelleme durumumuz yok.
Hı hı.
Ya onlar yaşanacaktı, yaşandı. İnşallah diliyorum bundan sonra Şehadet Bey de ve buna bağlı olarak bütün firmalar buradan mutlu bir şekilde ayrılır. Herkes yerlerini alır. Kimse mutsuz olmaz. Herkes de gelecekteki hayal ettiği yerlere kavuşur bir an önce. Çünkü hep başında bazı yetkili arkadaşlar geldi. Burayı Manhattan'a çevireceğiz, Dubai'ye çevireceğiz dedi.
Hı hı.
Çok söylemlerde bulundular. İnsanları çok e, heyecanlandırdılar. İnsanlar hayaller kurdu. Üç sene o hayaller burada insanları hasta etti. Üç sene önce ne Acıbadem'de kentsel dönüşüm projesi vardı ne Bağdat Caddesi'nde vardı. Bugün gidin Bağdat Caddesi'nde kaç tane bina bitti? Bizim bu söylemlerimiz, buradaki projelerimiz çıktıktan sonra kaç tanesi yapıldı, başlandı ve bitti? Acıbadem'de kaç tane bina yenilendi? Hala bizim burada bakın ruhsatlar verildiği halde çalışmalar çok ağır gidiyor. Doğru mu?
Yani yapılıyor bir şeyler ama çok ağır gidiyor.
Evet.
Yani üç tane ruhsat verildi. Önümüzdeki haftada diğer arkadaşlar alıyor dendi. Hala ortada. Yani bakmışız ki gitmişiz, gitmişiz, gitmişiz. Bir arpa boyu yol almışız. Ben bu konu, bu süreç içerisinde belediyede de çok mücadele ettim. Bakanlıkta da çok mücadele ettim. Kadıköy Belediyesi'yle de çok toplantılar yaptık. Belli makamdaki insanlarla çok görüşmeler yaptım. Ama süreç bugüne kadar bizi getirdi. Yapacak bir şey yok. Sağlık olsun diyorum. Demek ki buradaki insanların çekeceği bir çile varmış. Firmalarla beraber. Firmalar da çünkü çile çekti.
Evet.
E, Şahadet Bey buraya üç sene önce girdiği zaman bu işin buraya geleceğini bilir miydi? İki sene boşuna kira ödedi oradaki insanlara. Doğru mu?
Yani öyle bir durum var.
Yazık günah yani. Bunlar bu insanların kolay kazandığı paralar değil.
Burhan Bey, genel olarak toparlarsak söyleyeceğiniz son şey nedir?
Toparlarsak inşallah sonuç, süreç, bizim bu attığımız imzalar bizim hakkımızda, adamızın hakkında hayırlı olur diliyorum.
Biz de, biz de hayırlı olsun diyoruz tekrardan.
İnşallah biz çünkü vitrini oluşturuyoruz burada. Vitrin nedir? Bizim gördüğünüz şu Yıldırım Caddesi'ndeki adalar, ilk adalar. Ona bağlı olarak da diğer işte Çömlekçi Çukuru olsun, Yıldırım Caddesi'nin devamı olsun.
Hı hı.
Buradaki yerler vitrin. İlk önce buraların bir an önce bir şekle girerse orası ona göre dizayn olur, yukarıya kadar gider ve inşallah diyorum üç senede de hepsi biter.
Biz de tekrardan hayırlı olsun diyoruz. Fikirtepe Haber olarak da bu röportajı imkanı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim. Sağ olun, biz teşekkür ederiz.
İyi günler, sağ olun, iyi günler kalın Fikirtepe Haber.
İnşallah bir sıkıntı yaşamadan bu süreci atlatırız.
Tamam.